23 Nisan 2024 indirim aktüel kataloğu. 1500 gramlık Dostam yağlı yoğurt 47 lira. 5 kilogramlık Eker yarım yağlı yoğurt 125 lira. 500 gramlık klasik inek peyniri 115 lira. 700 gramlık kerem labne 85 lira. 2000 gramlık az yağlı beyaz peynir 179 lira. 1000 gramlık yarım yağlı süzme peynir 115 lira. 1500 gramlık Aknaz yarım yağlı tost peyniri 225 lira. 1 litrelik içim yağlı süt 24,5 lira. 300 gramlık İllaki kasap sucuk 120 lira. Margarin paket 11 lira. 3 katlı tuvalet kağıdı 89 lira. Solo yüzey temizleme havlusu 42,5 lira. 500 gramlık çamaşır sodası 32,5 lira. 5 litrelik Domestos çamaşır suyu 125 lira. Merosmatik toz deterjan 245 lira. Fairy bulaşık deterjanı 49 lira. 8'li familya kağıt havlu 58,5 lira. 1 litrelik ABC yumuşatıcı 89 lira. Aknaz tam yağlı tost peyniri 169 lira. İçim laktozsuz kefir 34,5 lira. Los süzme beyaz peynir 99,5 lira. 1000 gramlık içim yarım yağlı tost peyniri 175 lira. İçim orman meyveli kefir 39,5 lira. Sek bardak ayranlar 3 lira 75 kuruş. 750 gramlık içim tereyağı 195 lira. Torku altılı kakaolu sütler 39,5 lira. 1 kilogramlık Hasata Mardin kırmızı mercimekler 41 lira. Ristorante dörtlü pizzalar 89,5 lira. Dardanel ton balıkları 20 lira. 1 kilogramlık Osmancık pirinç 53 lira. 1 kilogramlık Hasata kuru fasulyesi 68 lira. 1 kilogramlık Hasata kırbaşı nohut 68 lira. Green Life köfte harcı 11 lira. 350 gram defne tarhana 22,5 lira. Heinz mayonezler 28,5 lira. Heinz ketçaplar 42,5 lira. Tirmata panko çeşitleri 15,5 lira. Heinz mısır konservesi 29,5 lira. Barilla makarna çeşitleri 23 lira. Gusto doğranmış domates 14 lira 75 kuruş. 400 gram cevizli muska 49,5 lira. 350 gramlık Filiz Bukta makarna 16,5 lira. 1500 gramlık salatalık turşusu 43,5 lira. 1500 gramlık karışık turşu 38,5 lira. Siyah demlik poşet çay 47,5 lira. Sonuna kadar dinlediyseniz beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.